İnsanlar yanlarında önem verdikleri biriyle yürürken adımlarını farkında olmadan senkronize edebilirler. Bu durum iki kişi arasında oluşan ince bir bağın göstergesidir. Yürüyüş sırasında adımların uyumlu hale gelmesi bilinçsiz bir şekilde gerçekleşir ve çoğu zaman fark edilmez. Araştırmalar bu tür senkronizasyonun sosyal yakınlık ve empatiyle ilişkili olduğunu ortaya koymuştur. Böylece basit bir yürüyüş bile insanlar arasındaki duygusal bağlantının sessiz bir ifadesi haline gelir. Yürüyüş sırasında iki kişinin adımlarının zamanla birbirine uyum sağladığı gözlemlenmiştir. Bu ritmik senkronizasyon, kalp atışları ve diğer fizyolojik tepkilerde görülen uyumlanmaya benzerlik gösterir. Araştırmalar, yan yana yürüyen bireylerin bilinçli olmadan adımlarını eşitlediğini ortaya koyuyor. Bu durum, insan vücudunun çevresine ve sosyal ortama ne kadar hassas bir şekilde tepki verdiğinin bir göstergesidir. Yürüyüş ritimlerinin uyumlanması, sosyal bağları güçlendiren ve iletişimi kolaylaştıran doğal bir süreç olarak değerlendirilmektedir. Bilinçsiz senkronizasyonun psikolojik ve duygusal önemi, insan ilişkilerinin derinliklerine ışık tutar. İnsanlar farkında olmadan birbirlerinin davranışlarını, jestlerini ve duygularını taklit ettiklerinde aralarındaki bağ güçlenir ve empati artar. Bu tür senkronizasyon, güven ve aidiyet duygusunu pekiştirir. Ayrıca bireylerin sosyal gruplara ait hissetmelerine ve karşılıklı anlayış geliştirmelerine yardımcı olur. Sonuç olarak bilinçsizce gerçekleşen bu uyum, insanların birbirleriyle daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmasını sağlar.